TFF 3. Lig 2. Grup 3. Hafta karşılaşması TPAO Batman Petrolspor Silifke Belediyespor'u konuk ediyor. Spor72 olarak buradayız. Öncelikle grubunuz hayırlı olsun.
Teşekkürler ederim.
Kale arkası için ihtiyaçlar vardı. Kale arkası için ihtiyaçlar vardı. Neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz grubunuzla ilgili?
Öncelikle tek gerçek Petrolspor. Amacımız zaten Petrolspor'un daha iyi yere gelmesi için biz bir grup kurduk. Herhangi bir şey arada olmasın. Tek gerçek Petrolspor. Kale arkasını seçmemizin sebebi zayıf kalmamızdı. İnşallah gerekeni biz burada üstlendik. Kardeşlerimle beraber daha güzel günleri yaşamaya gidiyoruz. Herkese teşekkür ederiz bu arada.
Tribünlere renk katacağınızı düşünüyorum.
Biz Petrol Sporluyuz ulan! Biz Petrol Sporluyuz ulan! Biz Petrol Sporluyuz ulan! Biz Petrol Sporluyuz ulan! Ölüyoruz abiye! Hep öyle Vikingler, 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 Vikingler.
Üçüncü Lig'de evimizde ilk karşılaşma. Neler düşünüyorsunuz?
İkinci ligden üçüncü lige düşmek bizim canımızı acıtıyor. Ama inşallah TPAO'nun desteğiyle takımımızı en iyi yerlere getireceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Bizler Yarasalar taraftar grubu olarak 90 dakika takımımızın yanındayız. Allah nasip ederse bugün galibiyetle sezonun ilk maçına başlamak, sahamızdaki ilk maçımıza başlamak istiyoruz. Küfür etmeyelim, sahaya madde atmayalım, takımımıza ceza kestirmeyelim. Allah yardımcımız olsun diyorum.
Kadromuz şampiyonluk için yeterli mi?
Yeterli, fazla bile. Bu takım geçen sene ikinci ligdeyken olsaydı şu an biz birinci ligin hesaplarını yapıyorduk. Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Allah yardımcımız olsun.
Sizce maçın skoru kaç kaç olur?
Ben 3-0 veya 4-0 kazanacağımızı düşünüyorum. Kazanalım da gerekirse 1-0 olsun, maç bizim olsun.
Üçüncü Lig'de evimizde ilk karşılaşma. Neler düşünüyorsunuz?
3 aylık aradan sonra tekrar evimizde olmaktan dolayı çok mutluyuz. Biz Yarasalar olarak Petrolspor'umuzun itici gücü olmaya devam edeceğiz. Hiç sadece takımımızın başarısıyla ilgileniyoruz. Takımımız başarılı olduktan sonra bizim için her şey bitmiştir. İnşallah bu maçı da güzel bir skorla kazanıp yolumuza Devam edeceğiz. Allah'ın izniyle sezon sonunda şampiyon olarak bütün Batman'ı yakacağız.
Kadromuz şampiyonluk için yeterli mi sizce?
Kadromuz şampiyonluk için yeterli. Sadece kadromuzda birçok yıldızın bulunduğu aşikar. Yani 3. Ligin en iyi kadrosu bizde. Kadromuzu hocamız doğru dürüst. Yani hocamız iyi, o da iyi bir hoca. Güzel yönetirse şampiyonluğumuz zaten kaçınılmaz.
Sizce maçın skoru kaç kaç olur?
İnşallah 3-0 alırız.
3. Ligde evimize ilk karşılaşma, neler düşünüyorsunuz?
Bugün Batmanlı taraftarlar olarak şehir stadyumumuzda Batman Petrolspor'u destekleyeceğiz. Kulübümüzün de demiş olduğu gibi takım bizim, şehir bizim. Herkesi Batman stadyumunda Petrolspor'umuzu desteklemeye davet ediyorum.
Kadromuz şampiyonluk için yeterli mi?
Evet, kadromuz şampiyonluk için yeterli. 3. lig için güzel bir kadro kurduk. Daha çok eski dostlar, eski bizi tanıyan futbolcularımızla beraber çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
Maçın skoru ne olur sizce?
Maçın skoru 3-0 bizim olacak.
Ay her şeyi çekiyorsunuz, öyle de olmaz. Evet. Kameralar ayakta.
Bayan taraftarlarımız da burada, hemen soru sormak istiyorum. Üçüncü ligde evimize ilk karşılaşma, neler düşünüyorsunuz? Sizce kaç kaç olur?
Çok heyecanlıyım ama şeydir, Petrolspor'un kazanacağına eminim. Oğlumla beraber geldik. İnşallah kazanacağız. Kaybetmek yok, destekliyoruz.
Petrol Spor, sen çok yaşa, gönlüm sana feda olsun. Hiç kimseye değiştirmem seni sevdiğim dünyada. Petrol Spor, sen çok yaşa, gönlüm sana feda olsun. Hiç kimseye.
Çok heyecanlıyız öncelikle. İnşallah bu sene Türkiye Petroller'in bize verdiği destekten de yararlanarak kesinlikle ve kesinlikle şampiyon olacağız. Tabii bununla yetinmek istemiyoruz. Bunu öncelikle üst liglere sayıp inşallah önümüzdeki senelerde Süper Lig'de oynayacağımıza tamamıyla ve kalbimizle inanıyoruz.
Kadromuz şampiyonluk için yeterli mi?
Bence yeterli, en azından bu lig için. Her zaman üst liglerde daha güzel transferler yaparak çok çok daha iyi yerlere gelmeyi hayal ediyoruz.
Peki maçın skoru kaç kaç olur?
Maçın skoru 3-1 olarak tahmin ediyorum. İnşallah gol yemeden bitiririz. İlk maçımız evimizde golsüz tamamlayıp 3 golle ayrılmak istiyoruz.
Allah'ın izniyle bu maçı alacağız. 3 puanı alacağız.
Başka da çaresi yok, başka yolu yok. Biz taraftar grubu olarak bu maçın takımımızın yanındayız. Takımımızı tüm kalbimizle, tüm ruhumuzla destek çıkmaya geldik. Bu maçta 3 puan almadan yani rakibi göndermeyeceğiz.
Kadromuz şampiyonluk için yeterli mi?
Kadromuzun bu maç için gayet gayet yeterli bir takım olduğunu düşünüyoruz. Hani bu sene inşallah şampiyonuz ya. Bu kadar.
Ligde evimizde ilk karşılaşma, neler düşünüyorsunuz?
Neler düşünüyorum? 2-0 alacağımıza kesin gözüyle bakıyorum. Allah yardımcımız olsun. Teşekkür ederim size.
Kadromuz şampiyonluk için yeterli mi?
Bence yeterli artık. Geçen seneden dolayı bu sene çok iyi.
Destekliyoruz sonuna kadar. Hep destek, tam destek.
O sene olmadı, bu sene olacak. Kesin.